Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sinbo'nun SSM 2513 modelini inceleyeceğiz. Öncelikle bu ürünün 3 farklı plaka yüzeyi var. Birincisi tefal, ikincisi bundan granit, üçüncüsü de döküm olmak üzere 3 tane plaka yüzeyi seçeneği bulundurmaktadır. Arkadaşlar biz bunu önceden açtık. Yani garantisi, yani kullanım kitapçığı bulamadık ama ben okumuştum. Size onun hakkında bilgi veririm. Açalım. Ben içinde neler olduğunu size söyleyeceğim. İlk başta bir kutunun üstünde Sinbo yazıyor. Sinbo.com. İşte burada Sinbo yazıyor. Mini granit tost makinesi. İngilizcesi işte granit, işte ne olduğunu burada yazıyor. Modeli burada yazıyor arkadaşlar. Şunu bir kaldıralım. Biz şu tarafına, öbür tarafına bakalım. İşte tost makinesi. İşte bu döküm işte. İki tane tost alabiliyor. Ben yazdım okuyayım. Yapışmaz, kolay temizlenebilir granit pişirme yüzeyi. Altındaki de kilitleme sistemi yazıyor. Türkiye malı diyor ama zaten herkesin bildiği gibi zaten Sinbo Çin malı. Bunda da öbür tarafında yazanları okuyayım size. Mini tost makinesi, granit kaplama ızgara pişirme yüzeyi, yapışmaz, kolay temizlenebilir pişirme yüzeyi, kompakt tasarım sayesinde pratik kullanım imkanı, ısıya dayanıklı ergonomik tutma sapı, kilitleme sistemi, dik konumda muhafaza imkanı, kablo saklama yuvası, termostat ve ikaz ışığı, kaymaz ayaklar, 750 watt demiş. Şimdi kutusunu açalım. Şimdi bunu çıkartalım. Şimdi kutudan çıkarttık. Bu tarafta üst tarafı sıcak olabilir diyor. Burada da şu kırmızı tuş yanarsa fişe takılı çalıştı anlamına geliyor. <clears throat> Yeşil yerdeki ışık yanarsa o da tostun ya da margarinin süreceği anlamına geliyor. Şu taraf, şu klips, kilitleme klipsi. Ben ilk başta dedim 2'de 3 defa kullanırız kırılır dedim. Ama yani kullandıktan sonra yani hiç kırılmadı. Ben de çok şaşırdım. Çok değişik bir şey. Yani böyle çok çabuk kırılacak gibi his veriyor. Ama aslında o kadar da değil.
Yerden yüksekliğine geleceksek böyle elinizi koyarsanız, hatta size altını göstereyim. Gördüğünüz gibi yarım parmak civarında bir yüksekliği bu mevcut. Alt tarafına bakarsak işte bu kadar yükseklikte ayakları var. Arka şu tarafında da Sinbo sandviç, yani pardon tost makinesi, işte SSM 2513 750 watt birinci sınıf diyor. Türkiye'de üretilmiş ama herkes Çin'de üretildiğini zaten biliyor. Arkadaşlar bu ürün termostatlı. Evet, termostatlı. Biz bayağı yani termostatlı olması bence çok iyi bir şey. Bu tost makinesinde biraz değişik olan bir şey var. Alt tarafı üste göre daha çok sıcak oluyor. Üst taraf orta derecede sıcaklıkta oluyor. Bir de şöyle bir yanı var. Şu kesim fazla ısı gitmiyor burada. Bu tarafta işte yukarı iletmek için bir adet kablosu var. Bunun dökümü bundan farklı olan şeyi var. Dökümde sadece alt taraf ısıtıyor, üst tarafta ısıtmıyor. Onun dışında fazla farkları yok. Bir de şu arka tarafında da bakın sert plastik var yani. Keşke demir olsaymış. Sinbo'nun SSM 2513 modelinde bugün sucuklu yumurtalı tost yapacağız. Granit versiyonu. Şimdi geçelim. Şimdi malzemeler isteğe göre kaşar koyabilirsiniz. Ben bir buçuk dilim bir kaşar koydum. İsteğe göre siz 2 dilim koyabilirsiniz. 3 dilim sucuk ama siz salam falan koyabilirsiniz. 2 adet tost ekmeği. Siz somun ekmeğiyle de yapabilirsiniz. Biraz margarin.
Ve bir şimdi öncelikle fişi takalım. Bir yeşil ışığa geldiği zaman margarini süreceğiz. Şimdi bu yumurtayı kırıp içine döküp bu kabın içine döküp omlet gibi çatal yardımıyla karıştıracağız. Yumurtayı kırıp döktük. Şimdi karıştıracağız. Bu şekilde olana kadar. Şimdi bu ışık yandığına göre margarini sürelim. Margarini sürdük. Şimdi sucuklara geçelim. Sucuklar ikiye böleceğiz. Şimdi böldük. Şimdi yerleştirelim köşe tarafa. Ben bu şekilde diziyorum. Siz istediğiniz şekilde dizebilirsiniz. Tost ekmeğinin çıtır olmasını istiyorsanız bunun köşesine yerleştiriniz. Bunu da şuraya yerleştirin. Ters düzelim. Şimdi kaşarları ilave ediyoruz. Bu şekilde şimdi ketçabı bu tarafa sıkacağız. Bu şekilde. Şimdi çıtırlarını kontrol edeceğiz. Ben bunu kesemem çünkü içinde kaşar var. Yani zorlaştırır. Arkadaşlar bu da bunun arka tarafı. Çalışayım.
Şimdi içini göstereyim. İşte bu bir buçuk şeyden çıktı bu. Şurada son buldu. Bakın zaten yer temiz, sıkıntı yok. Bakın buradan buraya kadar. Buradan buraya kadar. Size göstereyim ben. İşte arkadaşlar bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de beğenebilirsiniz. Eğer isterseniz de kanala abone olabilirsiniz böyle şeylerin devamı için. Herkese iyi günler. Görüşürüz. Bay bay.